Selamünaleyküm arkadaşlar. on yedi Mart iki bin yirmi üç Cuma günündeyiz. Tabi, e, ikindiyi de geçtik. Hayırlı cumalar diyelim. Allah e, bir sonraki cumaya kavuşmayı nasip etsin. Kıldığımız namazları kabul etsin. Köyümüzde beş gündür yağan yağmurdan sonra bugün hava açık arkadaşlar. Yani açık dediğim bu şekil artık e, açık diyoruz. Fakat bugünden sonra salıya kadar da full yağmur gösteriyor. Tabii ki en iyisini Allah bilir. Şu an tarladayım. Ağaç kesiyorum arkadaşlar. Şimdi oraya gideceğiz. Köyde şu an yalnızca kuş sesi ve su sesi var arkadaşlar. Tabii araç geçmediği sürece. Tabii araçlar da burası otoban gibi olduğu için sürekli geçiyor. Fakat yola uzak olan yerlerde müthiş bir yalnızca kuş ve su, su sesi müthiş bir şekilde. Otur dinle yani. Bir de çayını yaptın mı oh mis gibi. Sizi mutlu eden şeyleri yapın arkadaşlar. Ben öyle yapıyorum. Yani geçici bu dünya. O yüzden çok fazla kendimizi hırpalayıp fazla strese sokmayalım. Sonra ileride acısını yine şahıs olarak stres yapanlar çekiyor. Hiç gerek yok. Dünya fani, ölüm ani ve çok kısa hayat. <coughs> Mutlu olduğunuz şekilde yaşayın. Boş verin çok mal, çok para kazanmayı. Allah'a sığının, güvenin. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de yanlış hatırlamıyorsam doksan yerde kefil oluyor. Ya Rabbim. Yani o, o yüzden pek de böyle aç kalma korkusuna kapılmayın arkadaşlar. Çok para e, sahte insanları çevrenizde fazlalaştırır, başka bir şey yapmaz. Mutlu olun. Hepimiz mutlu olalım.
Evet, tarlalar iyice yeşerdi arkadaşlar. Karlar eridi. Yalnızca dağlarda bazı kısımlarda kaldı. Onlar da buz olduğu için yağmurda demek ki erimemiş. Şu an tarla mahallesindeyim. Motorum rahatsızlandı. Serum taktım. <laughs> Şu an. Evet, garibim yatıyor burada. on altı on yedi yıldır kahrımızı çekiyor. Motor bey. Motorum. Evet, stil. Türkiye'de çok fazla kullanılıyor fakat çalışmasında en fazla hata veren motorlardan biri arkadaşlar. Sürekli hasta oluyor. Sürekli doktora gitmek istiyor. Tarla mahallelerinde de arkadaşlar depremden böyle dıştan görünen herhangi bir sıkıntı yok. Ee, evler Allah'a çok şükür dışarıdan sağlam görünüyor. Herhangi bir çatlak falan yok. Tabii şu an Türkiye'nin her yerinde deprem oluyor. Allah yar ve yardımcımız olsun. Allah afetlerden korusun bizleri. Ümmeti Muhammed'i. Amin. <coughs> Bol bol dua edelim arkadaşlar. Çünkü bu dünyadaki en büyük silah duadır. Her türlü musibete, felakete, derde, kedere tek ilaç duadır. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hayırlı sağlıklı günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Selam ve dua ile hoşça kalın.